Yağız Ali.
Hı.
Arkadaşlarına merhaba demek ister misin? Videodayız. Bak bakalım buraya.
Merhaba arkadaşlar, şimdi ben oyuncaklarımı toplayacağım.
Evet, oyuncaklarını çok dağıtmışsın sen. Neden bu kadar dağıttın Yağız Ali oyuncaklarını?
Ben oynayacağım.
Çok dağıtmışsın ama baksana şuraya. Her, bütün oyuncakların her tarafta değil mi? Onları toplamak ister misin?
Ben oynuyorum.
Bak burada oyuncaklarını koyduğun kutu var. Hadi beraber top Hadi beraber toplayalım oyuncaklarını.
Ben oynamak istiyorum. Oyn oynayacağım.
Tamam, önce toplayalım, sonra oynamak istediğimiz oyuncakları çıkarır, onlarla oynarız, olur mu? Hadi toplayalım Yağız Ali. Hadi beraber toplayalım seninle. Bak bana. Baksana bana. Bunları toplamayalım mı? Ama hani toplayacaktık? Toplamayalım mı?
Oynayacağım. Arkadaşlarım da gelsin diye diye yapıyorum.
Tamam, hadi önce toplayalım, sonra kalan oyuncaklarla oynarız.
Hayır.
Yağız Ali çok dağıtmış ortalığı ya, değil mi Yağız Ali?
Dağıtacağım.
Neden dağıtacaksın?
Ben oynayacağım.
Oyuncaklarınla mı oynayacaksın? Hangileriyle oynayacaksın peki?
Aa, aa, buradan neler çıktı?
Yağız Ali, oyuncaklarımızı toplamamız lazım ama.
Hayır.
Toplamayacak mısın oyuncaklarını?
Hı.
Ama anne bize çok kızar toplamazsak.
Hı?
Anne bize çok kızar toplamazsak oyuncaklarımızı.
Neden?
Çünkü baksana her taraf dağılmış, bütün oyuncaklar her yerde. Gör, görmüyor musun? Toplalı, toplayalım mı beraber?
Hı hı.
Sonra tekrar dağıtır oyun oynarız, olur mu? Hepsini bunun içine dizelim, sonra tekrar dağıtalım.
Hı.
Sen oyuncaklarını toplamayacak mısın şu anda? Neden?
Ben oynayacağım.
Tamam, yine oynarız ama önce topla, toplayalım biraz oyuncaklarını.
Hı.
Çok fazla dağıtmışsın çünkü, baksana her yerdeler. O zaman ben videoyu kapatıyorum Yağız Ali. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay arkadaşlar.